Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, lezzetli, görünüşü harika çikolatalı bir poğaça tarifiyle geldim ve bunu borcamda, kek kalıbında yapabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. iki su bardağı sütümüzü karıştırma kabına alalım. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bir tane yaş maya ilave ediyoruz. Yarım su bardağı su ilave ediyoruz. Hepsinin ılık olmasına dikkat edelim. üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip çırpıyoruz. iki tane yumurtanın akını ilave edip tekrar çırpıyoruz. Öncelikle beş su bardağı unumuzu ilave edelim üzerine. Yoğuralım. iki yüz gram oda sıcaklığındaki margarinimizi veya tereyağımızı hamurumuzun içerisine ilave edelim. Yoğurmaya devam edelim. iki su bardağı daha un ilave edelim ve hamurumuzu tamamlayalım. Hamurumuz gayet yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur oldu. Bu kıvamı tutturmaya dikkat edelim. Görüyorsunuz, gayet yumuşak bir hamur. Üzerini kapatalım. Benim gibi e, işiniz acilse veya bulunduğu yer soğuksa fırına koyarak bu şekilde fırını ısıtalım. İçerisine koyalım. Fırını kapatalım arkadaşlar. yirmi dakika gibi kısa bir sürede mayalanacaktır. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel mayalandı. Hamurumun havasını alıyorum. Toparlıyorum ve tezgahıma alıyorum.
Hamuru bir iki dakika kadar tezgahımda toparlayarak yoğuruyorum. Sonrasında üç parçaya ayırıyorum. Renkli renkli harika bir poğaça oluyor arkadaşlar, çikolatalı. Hem görsel hem lezzet harika oluyor. Mutlaka denemelisiniz bu tarifi. üç eşit parçaya hamurumu ayırıyorum. İki tanesinin ortasını çukurluyorum. Bir tanesine kakao, bir tanesine zerdeçal ilave ediyorum. Zerdeçal ve kakao birer buçuk yemek kaşığı arkadaşlar. Sonrasında hamurun etrafını toparlıyorum. Ortasında biriktiriyorum zerdeçal ve kakaoyu. Sonrasında teker teker yoğuracağım. Görüyorsunuz. Öncelikle zerdeçallı hamurumu yoğuruyorum. Kesinlikle zerdeçal tat vermeyecektir. Sadece renk verecektir ve çok şifalıdır arkadaşlar. Her şeyde kullanmaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Bu şekilde iyice zerdeçalı yedirene kadar hamurumu yoğuruyorum. Hamurum hazır. Şimdi kakaolu hamuruma geçiyorum. Onu da aynı şekilde hamuruma yedirene kadar yoğuruyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olabilmek için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Abone olmak kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Kafanızda soru işareti kalmasın. Zil işaretini aktif hale getirirseniz size bildirim gelecektir. Tariflerimi kaçırmamış olacaksınızdır. Kakaolu hamurum da hazır arkadaşlar. Sade hamurumu alıyorum, yuvarlıyorum. Öncelikle sade hamurumu açıyorum. Öncelikle masamı hafiften yağlıyorum. Sonrasında açmaya başlıyorum. Elinizle çok kolay bir şekilde açılacaktır. Gayet yumuşak bir hamur olduğu için, ama zorlanırsanız benim gibi bu şekilde daha kolay açılsın derseniz merdane ile açabilirsiniz. Açmış olduğumuz hamurumuzu bir kenara alalım. Zerdeçallı hamurumuzu alalım, açmaya başlayalım. Aynı büyüklükte zerdeçallı hamurumuzu da açalım. Rengini görüyorsunuz, gerçekten çok güzel bir sarı oldu. Zerdeçalı her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pastalarınıza, tatlılarınıza renk vermek için doğal bir renklendiricidir. Şimdi kakaolu hamurumu açıyorum. Aynı şekilde, aynı büyüklükte.
Öncelikle sade hamurumu alıyorum. Yırtılan yerlerini varsa kapatıp tekrardan açabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Üzerine zerdeçallı hamurumu koyuyorum. Onun üzerine de kakaolu hamurumu koyuyorum. Ve açabildiğim kadar açıyorum. Sonrasında kahvaltılık çikolata kullanıyorum. Tam ortasına değil, biraz alt kısmına hamurun bu şekilde sürüyorum. İstediğiniz miktarda çikolata koyabilirsiniz. Ben toplamda üç yemek kaşığı kadar çikolata kullandım. Sonrasında alt kısmından sarmaya başlıyorum ve ortasına gelince duruyorum. Biraz hamurun üst tarafını açıyorum. Kesme aparatıyla bu şekilde ince ince kesiyorum. Sonrasında her kestiğim parçayı bu şekilde burgu yapıyorum. Burgu işlemi bittikten sonra hamurumu yuvarlıyorum. Sonrasında bir tane borcam alıyorum. Benim borcam biraz küçük geldi. Çok kabardı hamurum. Siz bir boy büyük bir borcam kullanın. Altını yağlıyorum. Daha kolay çıksın derseniz un sepeleyin artık arkadaşlar yağladıktan sonra. Hamurumu içerisine alıyorum. Düzeltiyorum. Görüyorsunuz, harika oldu. Sizlere daha yakından da göstereyim. Renklerin uyumu gerçekten harika, iştah açıcı görünüyor. Yumurtanın beyazını içine koymuştuk hamurumuzun. Sarısını, iki tane yumurtanın sarısına bir yemek kaşığı süt ilave ediyoruz. Çırpıyoruz, üzerine sürüyoruz.
Sonrasında aynı şekilde fırınımı ısıtıyorum. İçerisine koyuyorum. Bir on dakika fırını kapatıp bekletiyorum ki hamurum mayalansın. Görmüş olduğunuz gibi hamurum gayet güzel kabardı, mayalandı. Şimdi pişirmeye geçiyorum. yüz doksan derece fırında arkadaşlar altı üstü iyice kızarana kadar kırk beş dakika kadar bir sürede, bazı fırınlarda elli de olabilir, pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel pişti. Borcamdan taştı. Benim borcamım dediğim gibi bir tık küçük geldi. Siz biraz daha büyük bir borcama kullanın. Mesela şu benim servis tabağımın büyüklüğünde olabilir arkadaşlar. Ters çeviriyorum kesmek için arkadaşlar, borcamdan çıkarmak için. Borcamı çıkartıyorum. Çok güzel pişmiş, çok güzel kızarmış, harika görünüyor, yumuşacık, pamuk gibi poğaça oldu. Çocuklar gerçekten bayılacak özellikle. Tabii ben de çok beğendim, çok lezzetli oldu ve rengi çok güzel oldu. Görenler, aa bu da ne falan dediler. Rengini çok beğendiler. İlk defa böyle bir şey görüyoruz dediler. Yumuşaklığı harika. İç dokusunu gösteriyorum sizlere. Ortası bol çikolatalı, çok lezzetli bir poğaça oldu. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.